Çok meşhur bir olaydır. Ee, ama yani yani isim hangi adam olduğunu onu pek aklımda yani şey edemiyorum. Ee, yani hatırlayamıyorum. Aklımda tutamadım. Ee, Ömer bin Hattab ikinci şeyken, e, halife iken işte duyuyor ki ordusunda bir adam var, kılıcı vurdu mu taşı ikiye yarıyor diye. Çağırıyor. Hani açık bir yerde çağırıyor. Hangi nerede, burada mı diyorlar ki, çağırıyor, geliyor. Ee, diyor senin kılıcın öyleymiş. Evet diyor, öyledir. Ver bakayım o kılıcı diyor. Veriyor kılıcı. Ee, Ömer bin Hattab işte kılıcı alıyor. Ta yanında da böyle küçük bir kaya var. Taş, büyük taş, kaya değil, küçük bir taş. Taşa bir vuruyor, hiçbir şey olmuyor yani. He, hani senin kılıcın taşı yarıyordu. Ya diyor, sen benden kılıcı istedin. Bileği istemedin. O kılıca böyle bir bilek lazım ki nasıl vuracağını e, bilen bir bilek lazım. O yani öyle bir güçlü bir bilek lazım. Yani demek istediğim şudur. E, düşünürsünüz siz kendiniz hani büyük bir iş yapıyorsunuz veya güzel bir iş yapıyorsunuz. Halbuki öylece e, dininizin tam yani tersini yapıyorsunuz. İster bilgili ister bilgisiz olarak, yani cahillik demeyelim de hani din bilgisiz, e, bilgisizliğinden, ama e, sonuçta şey yapmış oluyorsunuz. Hani yanlış bir şeyi doğru görüp ve yanlış bir şeyi siz de deneyip yanlış olduğunu bilmeyerek de olabilir yani. Bilenleri de var onun yanlış olduğunu ona rağmen yaptığı. Uzun lafın kısası hani yanlış bir şey yapıp ve doğru bir sonuç beklemek. Aynı Ömer bin Hattab'ın yaptığı gibi. Tutmuş eline e, kılıcı almış. Senin kılıcın taş mı kesiyor? He, ver bakayım, vuruyor, kesemiyor. He hani ne oldu? E sen, sen kılıcı aldın. Sen bu bileği almadın ki. Aynen bu da işte böyle oluyor. Yani sen geliyorsun, dinindeki olan güzel şeyleri almıyorsun. E, dinine asla veya ürfüne, adetine veya ırkına ait olmayan bir şeyi yaparsın, kutlarsın. E, ondan sonra işte e, o karanlık yere girerken onların bunların yani bir tek onlar değil, her insan yaptığı her işin e, hesabı sorulacak. Bundan emin olun, sorulacak. Ona göre dünyanın yaşa ki ahiretin de onun gibi e, olsun. Eğer dünyan zor geçerse e, Yani ben şimdi bu zor geçerse dediğim din bakımından, ahiretin hiç de ışıklı olmaz. Yani bir tek Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem dedikleri ve Ehl-i Beyt'in dediklerine dayanarak bunu söyledim.